Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şurada ayakta duruyorsunuz canlarım, bakın. Burada da birine yardım ettiriyor, ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle oturan birine bir yardımınız dokunacak bakın. Yaşlı biri olabilir arkadaşlar, komşunuz olabilir, bir, bir yaşlı bir insana bir yardımınız dokunabilir arkadaşlar. Bakın oturan birine yardım ediyorsunuz. Yoldan gelecek iki misafiriniz var arkadaşlar. Uzak yerden değil, yakın çevreden geliyor bu. Bakın şurada da anahtarınız var. Kocaman anahtar çıkmış arkadaşlar. Ev değiştirebilirsiniz, ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz arkadaşlar. İzleyen niyetine kapattım. Bütün güzellikler sizin hayrınıza olsun canlarım. Abone olup yorum yapmayı, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada. Arkadaşlar bakın sanki burada şöyle küçük bir papatya gibi böyle tarla çıkmış arkadaşlar. Çiçekler içinde tabii ki yabani otlar da var gibidir canlarım. Bakın şurada da bakın. Birine böyle sözüne kızarak öbürüne kızmış olabilirsiniz. Ortaya duvar vurmuş olabilirsiniz. Bu insan adında D harfi olabilir. Hatta ki D harfinin içinde çıkmış bu. Siz de karşıda duruyorsunuz arkadaşlar. Burada da başka bakın. Arkanıza bakarsanız şurada bakın geniş omuzlu, çok zayıf olmayan bir erkek var uzun boylarda. Karşısında da bakın birini bıraktığını çıkmış arkadaşlar. Evliydi, belki ayrılma kararı aldı bakın. Bu bu tarafa gidiyor, bu siz tarafa geliyor arkadaşlar. Size uyan kısmını alın. Bakın bunu bıraktı, siz tarafa doğru geliyor. Bakın zaten de böyle hmm, salkantılı ilişkisi olmuş biri olabilir bu karşınızdaki insan. Bakın iki tane de şurada gördünüz mü? İki tane de böyle küçük sandalye gibi. Sanki iki tane çocuğu da olabilir bu karşıdaki kadının. Şurada kayık, kayık var arkadaşlar. Kayık yolculuk yapacağını, yani e, tamamen hayatından şey, sabırlı oldu, kavga etti, şey yaptı ama idare etmiş bir kadın olarak çıkmış ama ayrılma kararı almış, uzaklaşmaya karar vermiş biri var. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Dengesiz birini çekmekten sıkıldım diyebilirsiniz arkadaşlar. Dengesiz birini sürekli ya çekmekten sıkıldım diyorsunuz. Arkadaşlar burada bakın bir süredir ertelediğiniz işiniz, şurada konmuş uçak var arkadaşlar. Bakın konmuş uçak, belki bu uçağa çıkıp gidecek olan siz de olabilirsiniz. Başka biri de gelebilir arkadaşlar. Bakın iki aşamalı, yani iki tane uçağa git, çıkarak başka bir ülke olabilir. Bakın İ harfi var, bakın L harfi var. Böyle bir ülkelere bir yolculuk yapacak gibisiniz arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de şemsiye gibi çadır var arkadaşlar. Çadır demek yeni bir orada bir düzeninizi kurabilirsiniz. Şemsiye var. Kendinizi koruma altına alarak ilerleyecek gibi çıkmışsınız arkadaşlarım.
Şurada da koşarak giden bir <laughs> çocuk gibi ama bu siz de olabilirsiniz. Koşarak bir yere gidip gelmeniz gerekebilir arkadaşlar. İş arası diyeyim. İş arasında böyle öğlen falan gibi böyle bir, bir yere koşarak gidip gelebilirsiniz ama oraya da böyle kutunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Hediye kutu mu? Ya beklediğiniz bir kutu mu? Böyle birini almaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da iki insan var bakın. Biri erkek, biri kadın olarak çıkmış. Ama bu ikisini bakın birbirine karşı duyguları çok güçlü arkadaşlar. Birbirine karşı birbirini anlayan, birbirini seven iki çift olarak görüyorum. Belki evleneceğiz dedi arkadaşlar. Bakın şurada dimdik ayakta duran bir kadın belini tutmuş, görüyor musunuz? Bu kadının yüzünden ikiniz iki tarafa ayrılmış gibi duruyorsunuz. Bakın iki çift iki tarafa ayrılmış gibi duruyor arkadaşlar. Ama ki ilerleyen zamanlarda bakın bir üçlü vakitlerde bakın üç rakamı var arkadaşlar. otuzlu yaşlarda mısınız? Üçlü vakitlerde başka biri de girebilir hayatınıza. Yeni tanışmalar olabilir arkadaşlar. Ama siz bu kalbimde bu bundan başkası olmayacak diyorsunuz arkadaşlar. Ama ki bu sefer bir düşüneceksiniz. Sanki burası arkadaşlar şey e, karusel gibi yani. Eğlence böyle çocuk eğlence yerleri gibi arkadaşlar. Bakın çocuk arabaları gibi böyle arabalara oturmuşsunuz arkadaşlar. Sanki böyle görüyor musunuz? Oynama yerler yani. Böyle yerlere çocuğunuzu götürebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz çocuk gibi de eğlenebilirsiniz. Çok mutlu olacak gibisiniz arkadaşlar. Üçlü vakitlerde böyle bu arabalar arka arkaya üç tane böyle araba çıkmış arkadaşlar. Bu oyun arabaları gibi sanki böyle bir yere katılabilirsiniz. Şurada bakınca da arkadaşlar bakın burada tam harfler çıkmış. E harfi var bakın. E, I harfi var arkadaşlar bakın. Şurada üçlü vakitlerde bir tanışma olayınız olabilir. Belki geçmişinizden giden biri de olabilir arkadaşlar. Bakın U dönüşü yapan biri olarak görüyorum ben burasını. Ama bakın gittiği zaman siz yataklara düştüğünüzü görüyor musunuz? Yani arkadaşlar yakın zaman değil. Bu arada sanki bir iki senenizi almış bir ilişki de olabilir. İki ay da olabilir arkadaşlar. Bunu düşünerek şans vermeye düşünün arkadaşlar. Yani hemen hemen bakın buradaki bir insanın gelişi var. Bu insanın adında I, T, I, L harfler var arkadaşlar bakın. Böyle bakınca da E, V harfler var arkadaşlar. Gelişi var arkadaşlar. Ama ki bakın iyice bakın iyice düşünün. Çünkü üç tane bakın. Size de bakıyor. Karşıda başka birini de idare etmeye çalışan biri var arkadaşlar. Dikkatli olun. Yine de yanmayın. Yine ağlamayın diyorum. Şurada da bir anneni görüyorum. Bakın yeni anne olmuş biri de olabilir. Elinde bakın çocuğu var arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Elinizde çocuk gibi. Belki bu hediye kutu mu? Böyle havalara kaldırıyorsunuz. Hediye kutudan çok çocuğa benziyor arkadaşlar. Bakın ayağınız altında da bir tane çocuğunuz var. Bu ikinci çocuğunuz herhalde. Kucağınıza alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da birilerinin çocuklarını sevebilirsiniz arkadaşlar. İki çocuklu bir aileye giderek.
Buradan bakınca da arkadaşlar bakın sırtında yüküyle getiriyorsunuz arkadaşlar. Kimseden bana yardım olmuyor diyorsunuz. Karşıda atlı biri geliyor arkadaşlar. At binen biri size yardım edecek, güçlü, lider ruhlu biri size yardımda bulunabilir arkadaşlar. Siz istemeseniz de bakın bu insan adında L harfi olabilir. Bakın ince zayıf yolda ikiniz aynı konuşmanız olacak arkadaşlar. <clears throat> Görüyor musun şurada? Şurada da eşek çıkmış arkadaşlar. Şurada duruyorsun. Bakın eşek pişman olan biri var arkadaşlar. Bakın şu tam çıkmış. Şurada boynunu ekip gelen biri var arkadaşlar. Ama siz hayatınızı alacak mısınız, almayacak mısınız bilemedim. Adında A harfi var. Kocaman A harfi, bir de Z harfi var. S, S'ye de benziyor arkadaşlar. Şurada tavşanınız var. Bakın beyaz tavşan. Yeni başlangıçlar yapacaksınız arkadaşlar. Yeni bir aşk gelebilir. <clears throat> Birdenbire. Çok mutlu ilişkiye başlayabilirsiniz. Adında Y harfi olan birinden yetili vakitlerde bir haberleşmeniz var arkadaşlar. Yetili vakitlerde haberleşmeniz var. Arka arkaya iki tane güzel haberiniz var arkadaşlar. <clears throat> Şurada da bir erkek bir kadınla yüzleşmeniz var arkadaşlar. Bir erkek bir kadınla yüz yüze geleceksiniz, konuşacaksınız on bir gün içinde arkadaşlar. on bir gün içinde başta biraz hararetli konuşmanız var. Ondan sonra böyle yumuşayacak gibi, karşı taraf da hatalarını anlayacak gibi arkadaşlar. Bakın karşı taraf sizi kırmış olarak çıkmış. Böyle bir durum var. Arkadaşlar böyle uğraş yap, uğraşıyorsunuz. Bakın şuradan gidip şuraya gelmem lazım. Sanki burası hastane gibi. Bakın camlı pencereli yerleri görüyorum. Yani gidip gelmek için hmm, saatinizi, yani doktorunuzu ayarlamaya çalışıyorsunuz. Bir sürü ayarlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bundan da biraz sınırlarınız gergin olarak iki insan görüyorum ben burada. Karşılıklı oturarak konuşuyorlar bunlar. Siz bunlara yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakınca da bakın adında soyadında T harfi olan birinden yüz yüze gelip konuşmanız var. Ama arkadaşlar ileriye doğru nasıl olacak bilemeyiz. Onun için biraz böyle yavaştan ilerleyin diyorum. Çünkü bakın bu insan arkasında yeni bırakmış biri var. İlerleyen zamanda ona doğru yeterse siz üzülmeyin. Ondan biraz yavaştan ilerleyin diyorum. Belki sizi seçer, belki karşı taraf. İki seçenek ortasında olan bir erkek gibi duruyor arkadaşlar. Bu karşınızdaki insan. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Onun için biraz dikkatli olun. Böyle bakınca C harfi var arkadaşlar. C harfinden beklediğiniz haberiniz var arkadaşlar. Pamuk tarlası çıkmış arkadaşlar. Pamuklar hepsi açmış. Bembeyaz pamuk tarlanız var. İçinizde sıkıntılar hepsini bir bir atacaksınız. Pamuk açarken böyle tak tak diye içinizde her şeyi töküyorsunuz arkadaşlar. Ama karşınızdaki insana yaşattıklarını hepsini anlatacaksınız. Sen bana bunu yaptıydın. Sen bunu sanki not almış gibi şeyiniz var arkadaşlar.
Her gün ne size ne yaşattı hepsini bir tanesini bile unutmadığınızı görüyorum ben burada. Hatta ki not almış da olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sıkıntılarınız var. Biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Canınız sıkıldığını görüyorum arkadaşlar. Şurada da bakın oturarak namaz kılan bir insan var. Aile büyüklerinizden biri olabilir arkadaşlar. Adında G harfi var bu insanı. Sürekli size adında soyadında G harfi var. Sürekli size böyle namazında, niyazında dua ettiği biri çıkmış arkadaşlar. Büyüklerimize Allah'ın başımızdan eksik etmesin. Şurada filiniz var. Fil hortumunu yukarı şey yapıyor arkadaşlar. Sanki su saçıyor gibi bakın şu fili görüyor musunuz siz de? Yani ilerleyemek, yükselmek, kendi işinizde yükselmek arkadaşlar. Statüs olarak yükselebilirsiniz. Mesela birinden yeni ayrıldınız, bekar kaldı, yeni ayrıldı diyorsa birdenbire evlenme kararı alabilirsiniz. Şurada açık alan gibi ama kapalı gibi de arkadaşlar. İki kişi bakın küçük masanı karşılıklı oturarak iki kişinin şurada masa dolu arkadaşlar. Ya yemek davetiniz var ya kahve davetiniz var. Böyle bir durum var. Arkadaşlar statüs değiştirebilirsiniz ama geçmişten gelen biri adım atıyor arkadaşlar. Bunu hem her an her an bundan da adım gelebilir. Bunu hayatınıza almayı düşünmüyorsunuz. Şurada oturuyor başını tutan biri var arkadaşlar. Size yanlış olmuş, hatalar olmuş sizin. Şimdi nasıl affedeceksiniz? Nasıl yeri sizin hayatınıza giriş yapacak onu düşünen bir insan var arkadaşlar. Düşünüyor. Geçmişte sizi çok kırmış olarak çıkmış arkadaşlar. Şurada da bakın iki tane yastık var arkadaşlar. Birinde yatan birini görüyorum suretini. Bakın ayrılmışsınız. Beşli vakitlerden bu yana bakın yas, yanında yastık boş kalan insan var burada. Çok pişmanlıklar içinde bakın bu insandan, bu insan adında S harfi olarak görüyorum. Soyadında S bakın dört rakamı var arkadaşlar. dört A F harfi var. Bu insandan bir barış teklifi, bir barış güvercini, bir zeytin dalı gelecek gibi arkadaşlar. Kimden dileğim tuttuysa canlarım. Şurada da bakın evlilik yolu iki kişi bakın iki çift görüyor musunuz? Tacını giyen kendini böyle krallar gibi hisseden bir erkek var. Yanında da siz varsınız arkadaşlar. Yani siz uyan kısımlarını alın. Bakın E harfi var, L harfi var, S harfi var arkadaşlar. C görüyorum. T harfleri var. Bu iki çift arasında bakın bir düğün, dernek olabilir. Sanki bir kutlama, bir nişan, bir adını koyma olayı var. Çok mutlu olacaksınız. Gittiğiniz yerde çok böyle mutlu olacaksınız. Arkadaşlar şurada da bakın devrilmiş ağacınız var. Yani Babam varken biz böyleydik, annem varken böyleydik. Şu anda öyle değiliz. E, üzülüyorsunuz. Bakın şurada da mazar çıkmış. Eski mazar bu. Oraya ziyaret edebilirsiniz. Bu devrilmiş zeytin dalı, zeytin ağacı devrilmiş ama kayıp yine yaprak çıkardığını. Yani ilerleyen zamanlarda arkadaşlar her şey yol yoluna gireceğini, tabii acı çekilmez değil, çekiliyor arkadaşlar. Böyle yaşayanlar da başları sağ olsun. Yani geçmiş olarak çıkmış bu. Geçmişte böyle yaşayanları başları sağ olsun. Allah'ım sabır kanaat versin arkadaşlar. Ama ilerleyiş var yani artık bakın bu ağaç köklü, yani devam edeceğinizi, soyunuzu devam ettireceğiniz, daha güzel işlere el atacağınızı çıkmış arkadaşlar. Şurada da uçurum kenarında yolunu kaybeden birini elinden tutuyorsunuz. Allah razı olsun. Böyle birini elinden tutuyorsunuz arkadaşlar. Sanki çok da böyle kendiniz, yani kendiniz de tört törtlük, her şeyiniz tört törtlük değil, yine elinizden gelen yardımı etmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar sıkıntılarınızı atmaya çalışıyorsunuz. Çok az sıkıntınız kalmış. N harfi var arkadaşlar. Bu N harfinden biraz ağız dalaşı olabilir. E harfi var. Ama yüzleşme anında biraz ağız dalaşı var. Sonra ikiniz bakın aynı anda aynı ellerle el, el ele e, yürüyüşünüz var arkadaşlar. Biraz ağız dalaşı var. Biraz alttan alırsanız daha iyi olur. Çünkü bakın üçlü vaktlardan bu yana aranızda böyle mesafe girmiş. Arkadaşlar böyle harfleri çıktığını görmedim bakın. A, E, A, E, N, M harfler var arkadaşlar. Bunda adım var bakın. Geniş omuzlu, uzun boylu biri. Yani uzun zamandan bu yana beklediğiniz adım gelmemiş. Bu cesaretini toparlıyor. Sanki sağlıklı, sağlığını yeni toparlamış biri olarak da çıkmış canlarım. Bundan size adım geleceğini görüyorum. Gelmiyor diye bekliyorsunuz ama geliyor canlarım. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Arkadaşlar tabağınıza bakınca da bakın. Sanki iki yoldan gelen iki insan var. Karşılaşıyorsunuz. Yani bir yerde oturup bir kahve içeyim diyorsunuz. Karşı taraftan bakın böyle konuşmanız var. Aynı masada değilsiniz. Karşıdaki masada yani. En sonunda bakın bu insanla üçlü vaktte böyle buluşmanız olacak. Şu anda yeni tanışmanız olabilir. Ayrı ayrı masadasınız. Sonra bakın üçlü vakitlerde aynı masada yüz yüze konuşmanız olacak gibi duruyor. Arkadaşlar geçmişteki birini istemiyorsunuz ama ki bakın geçmişten gelen bir erkek var. Siz buradasınız. Ortada çocuk var arkadaşlar. Çocuk için bir araya gelmek durumunuz olabilir. Böyle bir işiniz olabilir arkadaşlar.
Uzun zamandan bu yana bekarım, yani ben evlenemem diyorsanız arkadaşlar, sanki misal getireyim, yalnız yaşamıyorsunuz, annenizle beraber yaşıyorsunuz. Anneniz yetti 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 vakti var arkadaşlar, yettili yetmişli yaşlarda ben bakın yetmişli yaşlar, yani ben evlenirsem anneme bakacak yok diyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza öyle biri çıkacak ki başta ayrı yaşayalım diyecek, ondan sonra anneniz de kendi annesi gibi sevecek biri çıkacak gibi, sanki aynı evinize alacak gibisiniz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda böyle bir durum var. Annem yalnız kalıyor, babam yalnız kalıyor diye kendi hayatınızı mahvetmeyin arkadaşlar. Çocuğunuzu özleyen bir erkek var arkadaşlar. Sanki uzaklaştırma bir şey var. Bakın çocuğu uzaktan uzağa bakan bir erkeği görüyorum. Çok özlemiş, bakın çocuğunu özlemiş. Başka çocuklara da böyle çocuk sevgisini gösteremiyor arkadaşlar. Böyle korkuları olan bir erkeği görüyorum. Şurada da sizsiniz arkadaşlar. Kapalı kutu gibisiniz. Bakın evin içine kendinizi kapatmışsınız. Biri sizi çok kırmış. Kırdıklarını unutamıyorsunuz. Camdan pencereden baktığınız size yetiniyor arkadaşlar. Dışarı çıkamadığınızı görüyorum. Kendinizi böyle yapmayın. Şurada da bakın uzanan böyle akrebiniz var arkadaşlar. Dikkatli edin. Akrep de uzakta değil. Sanki yan, yan komşularınıza böyle yan binada olabilir. Tam ayağınız dibinde, camın önündesiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın canlarım.